Merhaba arkadaşlar. Enflasyon bizim de belimizi büktü. Senin alnına güneş geliyor. Şöyle gel istersen ya. Sen bana lazımsın. Bu yüzden evde bostan yapmaya karar verdik. Hiçbir olumsuzluk bizi yıldıramaz. Bunun için ihtiyacınız olan şeyler saksı, toprak. Bunları da hep Aktüel'den aldım. Tırmık, kürek. Bu ne? Keser döner, sap döner, gelir bizim götümüze girer. Bunu farklı şekillerde de kullanabilirsiniz burayı kapatıp. Şimdi hemen hızlıca başlayalım. Bugün neler dikeceğiz? Ben hemen onları göstereyim. Mahmutcuğum gel. Bunlar fesleğen. Ama nasıl fesleğen bu? Yemeklik fesleğen. Süs fesleğeni değil. Bu da hıyar. Bunu bir tane senin için aldım. Eminönü'ne gidip. Üç tane mor fesleğenimiz, üç tane normal fesleğenimiz var. Kekik. Geçen sene kekiğimiz vardı. Bu kekiği kokteyllerde ve et yemeklerinde kullanabilirsiniz. Soğuktan kekik dondu, yenisini aldık. Masraf çıktı. Şu da hemen nane. Nane hassas. Cacık yapacağın zaman gel iki parça at cacığa, mis gibi. Salata mı yapacaksın? İki parça yeter ya. Manavdan alıyorsun, iki fidan kullanıyorsun. Gerisi hep çöpe gidiyor. O yüzden nane önemli. Bu var. Bu ne bilmiyorum. Adam kazıkladı orada beni. Abi bu ne dedim. Bunu da altmış şeye parasını aldı benden. Şu da promosyon. Cücük soğan. Bunu da dikeriz, belki çıkar. Neden başlayalım abi? Hıyar. Bir de biberiyemiz var geçen seneden. Bunu da yine et yemeklerinde, kokteyllerde, soslarda kullanabilirsiniz. Bunu yaşatacağız. Bu çok pahalı, bir daha almadık o yüzden. Şimdi ben hemen başlayayım. Şimdi ben kırsalda doğup büyüdüğüm için bu toprak işleri bende. Millet kampa gider. Benim yirmi senem kampta geçtiği için hiç öyle action'lara gerek yok. Makas. Ha, burada. <laughs> Kasa geldi. E, tabii. Millet YouTube'a bir video çekiyor. Arkada on beş tane ekip, üç tane kameraman. Mahmut kardeşim benim hepsini tek başına yapıyor. Normalde ben bu toprağa da para vermezdim de toprak çalacak yer bulamadım. Mezarlıktan aslında çalsak var ya. Bir de kesinlikle eldiven kullanmıyoruz. El toprağa değmeli. Toprağımız şöyle bir tırmıklayalım, havalansın. Şimdi toprak fiyat vermekte bir sıkıntı var mı? Gerçi siz bu videoyu izleyene kadar çarpı iki olur enflasyon yüzünden de. Toprağı dokuz doksan beşe aldık. Hemen şuradan bir de çapalayalım. Maşallah, şu kim lan? Komşu mu? Bizi şikayet eden teyze duruyor mu, öldü mü? Biz şu karşıda bir teyze var. Biz eve havuz yapmıştık şuraya. Bizi şey şikayet etmiş ev sahibine, evde çıplak geziyorlar diye. Ulan havuza kıyafetimizle mi gireceğiz? Neyse, mahalleliyle muhatap olmuyorum. Kiralar malum, bizi evden çıkarmasınlar. Şimdi önce fesleğenleri mi dikiyoruz? Salatalığı mı? Salatalığı şuna dikeriz ya. Çünkü bu salatalık sırık salatalığı. Gel abi ayrıntı gösterelim. Biz atadan kırsal olduğumuz için biliyoruz bu işleri. Bizim hayatımız toprakla geçti ya. Hemen etrafını açtık. Şu hassas, şu köklerini çevirmek lazım ki bu destekliyoruz hemen. Bu salatalık tamam gibi. Hemen buna bir can suyu veriyoruz. Tamam abi. Bu kadar ya. Kaç dakika sürdü? otuz saniye. Biraz emek lazım. Salatalık okey. Bunu sıra şey yapacağız. İlk mahsulü çekilişli abonelerimizden birine göndereceğiz. Şimdi fesleğenler için de biraz önce kullanmadığımız sapı kullanacağız. Gel abi şimdi. Bak. bir, iki, üç, dört, beş. Bizim kaç taneydi? altı.
<laughs> Şimdi tekrar açacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Mübarek ilk seferde yaptı be. Hemen fesleğenleri dikelim. Bunlar da çok kolay bak. Narin zaten. Koyduk, yeri belli. Koydun, sıkıştırdın. üç üç mü yapalım, bir mor bir yeşil mi yapalım? Büyüyünce karışır da bunlar. Neyse. Bunu da diktik. Bak dediğim gibi hepsinin yeri hazır zaten. Bunlar kolay şeyler. Koyduk. Hop. Bunları destekleyecek bir toprak lazım ki şimdi daha havalar serin gidiyor. Yağmurda falan ters yapmasın. Bak adamı kazıklamışım. Tek kökten iki kök çıktı. İşte boş değiliz. Ben seçtim bunları. Onu şeyde kazıklandım. Şu ne olduğunu bilmediğim şeyde kazıklandım. O şey ama ya. Lavanta lavanta. İşleri büyütüp lavanta yağına mı girsek? Şimdi millet diyor ki ne boş işlerle uğraşıyor bunlar. İki parça fesleğen diksen ne olur, dikmesen ne olur. Ben öyle düşünenlerle sonra konuşacağım. Fesleğen fiyatı üç katına çıksın da. Şimdi bu da tamam, bunu da suluyoruz. Çok güzel. on beş liraya aldım bunu da. Akçe alıyorum. Can suyu ya. Lan devrildi bu. Hayatımız toprakta geçti ya. Toprağı bize sor. Toprak. Şu niye böyle oldu ya? Şu rahmetli dedemin şeyi gibi oldu da. <laughs> Bu videoyu şimdi kimler izleyecek? Ne diyorsun abi? Bunu şey yapacağım, rüzgardan koruyacağım. Bu okey, fesleğen. Maliyeti bunun. Saksı ne kadar da? on beş lira saksı, on lira toprak. üç liradan da fideleri aldık. altı kere üç kaç oluyor? otuz lira işte ya. Gülmek için yaratılmış. Geldi mi üstüne? Abi biz bu işi biliyoruz. Şimdi buna ne yapalım? Nane. Oğlum bu toprağın içinden taş çıkıyor ya. Ucuz diye mi acaba? Şimdi nanene de şöyle bir şey var. <laughs> Yılların verdiği deneyime dayanarak bunların <laughs> yaşama ihtimali çok az olduğu için bir de şey aldım, böyle toplu aldım. O yüzden bunları köşelere atıp bunu ortaya dikeceğim. Bu on lira. Bunlar dört lira. Öyle miydi? Neyse. Şuraya büyük açayım da direkt toprağıyla yerleştireceğim. Kendi toprağını çıkarırsak bu sefer küstürürüz. Şu koklasana bir. Kokuyor mu? Kokmuyor lan. Lan bu yalancı nane olmasın. Bak profesyonellik bu bak. Tak. Bu kadar abi. Biz bu iş ömrümüzü verdik diyoruz, kimse inanmıyor. Her alanda iyi olabilir mi ya? Kendimi övmek için söylemiyorum da elimden her şey geliyor yani. Mükemmelim. Sen de yıllardır benimle yaşıyorsun. Biraz anlamışsındır mükemmelliği. Deniz kumu la bu. Baksana. Her kum kıymetli. Cenab-ı Allah'ım yaratmış. Bu bildiğin deniz kumu. Neyse. Bunu da biraz köklerini şey yapmamız lazım. Açmamız lazım ki. Sulama yöntemi duayla. Öyle her şey olmaz. Bunun duası var. Nanenin duası ayrı, fesleğenin duası ayrı, mor fesleğenin duası ayrı. Abi bu çok güzel oldu ya. Ne diyorsun? Ortadaki? Yani.
Yani.
Allah size o zaten <laughs> saksının içinde. Güzel olsun. Güzel desen ne olur? Su nerede? Oğlum toprak çamur lan bu. Neyse yapacak bir şey yok. Nane de tamam. Bir dakika fesleğen, bir dakika nane. Her şey hazır. Oğlum çok güzel oldu bunlar ya. Abi bunların kendisi hikaye zaten de anlatacağım şimdi. Senin salatalık buraya olmadı ya. Çok saçma oldu bu salatalık buraya. Bunu alalım burada. Üzülmezsin değil mi sonra? Bunu şeye yapacağım. Büyük saksı yapacağım. Dakika olmadan yerinden ayırır. Ha bak bu kokuyor, kekik gibi kokla. Bunu bir de kurutmak lazım. Bitki çaylarında da iyi oluyor.
Ya onlar YouTube'dan paylaşılacak bitkiler değil. Değerli bitkiler biliyor musun şimdi? Organizeyle başımız derde girmesin. Her ışık olmaz ona. Millet zannediyor ki hemen açtın ışığı, verdin voltajı, olmaz. Mor, mor ışık lazım. Bir de kokuyor onlar, kokuyor. Müş müş kokuyor şu. Köşeden çık, onun kokuyu alırsın. Onu burada anlatmıyor. Lan yamuk oldu, lafa tuttum beni ya. Ne diyorsun? Kanka bu açılacak şimdi, bu böyle. Geçen şöyle olmuş. Okey, buna da söylerim. Teyze, teyze ne? Ya bak bak, amcayla teyzeyi çekiyor. Amca mesir macunu almış. Oğlum sen nasıl konuşuyorsun insanlar hakkında? Yatacak gibi. Şimdi senin salatalık mı kaldı? Ceza. Toprak hiç para et. Toprak değerli, bu toprak için ne canlar yandı. Bu ne lan? Bu ne tohumu? Sen bir şey mi ektin onu? Legal mi illegal mi? Bak başımızı belaya sokma. Çilek alacağım da sana. Kanka şey, çileği dikiyorum, bekliyorum bekliyorum bir sene bir tane çilek çıkıyor. Seviniyorum bir tane çilek yiyeceğim diye, domates de öyle. Sonra karga geliyor, tak alıyor götürüyor. Ben sana çilek alırım oğlum, sen canın çekince söylerim sana abi. Şimdi arkadaşlar Mahmut Doğan'ın salatalığını ekiyoruz. Bu sırık salatalıkmış ha. Bu büyüyecek, şey yapacağız buna. Değnek dikeceğiz, dolanacak ona. yirmi kilo mahsulü varmış bunun. Turşu yaparız falan. Acur alsaydık ya. Sen acuru biliyor musun? Abi senin salatalık da hazır. Ne kadar kaliteli içerikler yapıyoruz ya. O yüzden bizim abonemiz artıyor biliyor musun? Kim? Çıkmış mı bir abonelik? Kesin izliyordur bunu.
Evet.
Çıktıysa devam ediyordur izlemeye. Şunu dikelim mi ya? Oğlum o kadar da para verdim. Bak soğan. Soğan da dikeceğim şimdi. Soğan nereye dikeyim? Bak şurası şeye gelecek. Ay ellerime bak. Emekçi eli bunlar. Hiçbir şey olmaz. Çamlar nasıl? Yılbaşı çamı. Ormandan yürüttüm bunu dedi. Yasakmış yani. Bunları yılbaşında satacağız, büyüsün. Bu eski toprak. Dinlenmiş toprak bu, nadas. Bu saksı çok toprak alıyormuş ya. Bu lavantaya sen bir isim düşün şimdi. Çok güzel isim buldun, tebrik ederim. Senin lavantan olacağı için istediğin ismi verebilirsin. Songül mü? Lavantaya Songül ismi veriyor. Çiçeğe başka bir çiçek ismi veriyor. Benim bir arkadaşım vardı, kediye baykuş ismini takmış. Dedim nasıl oluyor? Kedi, baykuş ikisi de hayvan. Sen bunun lavanta olduğundan emin misin? Isırgan olsa kaşındırır lan. Sen hiç ısırgan elledin mi sen? Bir elle de ısırgan. <laughs> Çatalımı çekmedin değil mi? Bak yağmur suyu, doğa. Çiçekler için yağmur suyu kullanın. Tam evlenilecek erkeğim ha. Çiçek suyunu bile yağmurdan şey yapıyorum. Ekonomi desem var. İnsanlık desem var. Hiçbir kötü alışkanlığım yok. Hiç. En sevdiğim arkadaşlar dini bütün insanlar. O da can suyunu verdik. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İşte onlar da çiçek, bunlar da çiçek. <laughs> Hangisini seveceğim? Benim önceliğim onlar.
Bu sulama tekniği <laughs> şu an sulamıyorum. Ellerimin toprağına akıtıyorum. Saksı çiçeklerine böyle sabah akşam bir fıslatmak lazım. Bir de bu sene çok sıcak olacakmış. Bunun adı ne şimdi? Songül mü? Buna müzik dinlet ama arada. İlgi göster. Her gün gel iki üç dakika konuş. Sen vurgunu hatırlıyor musun? Bu eve ilk çıktığımızda almıştık. <laughs> Çöpe attık demeyelim de. <laughs> Öldü diyelim. Hadi senin Songül de tamam. Evet arkadaşlar. Bugün ne yaptık? Dağ kekiği, salatalık, Mahmut için sırık salatalık, nane, salata, cacık ve kokteyl için. Kokteyl dediğim de yanlış anlaşılmasın. İşten geldin çok yorgunsun. Maden suyunu açıyorsun, içine bir nane tak patlat at mis gibi. Benim için bu sene en önemli ürünler bunlar. Bir de bu fesleğenin şöyle bir özelliği var. Böyle okşayınca kokuyor. Kokusunu almak istiyorsan böyle okşaman lazım. Bir kafasını seveceksin, ondan sonra kokuyor. Tabii başka şeyler gelmesin akıllara da. Songül kim? Ha, <laughs> Songül. Mahmut lavanta olduğunu söylüyor ama bizde olduğunu bilmiyoruz. Lavanta ya. Sabun yaparız bundan. Evet arkadaşlar, videoyu çok uzattık. Gördüğünüz gibi artık bizim de evimizde bir bostan var. Hiçbir şeye gerek yok. Balkon kıç kadar. Yetiyor mu? Yetiyor. Bu arada abone sayısı hiç artmıyor. Böyle giderse biz birkaç hafta sonra bu YouTube işini bırakırız. Destekleriniz için teşekkürler. Şunları ben yıkayayım.
Bağ ayrı bostan ayrı, olamam dosttan ayrı.